Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S iktisat deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yirmi dördüncü sorumuzu bir önceki videoda bitirmiştik. Halen bu arada deneme on ikiyi çözmekteyiz. Ve deneme on ikinin bu videomuzda yirmi beşinci sorusundan itibaren başlayacağız. yirmi sekizde dahil olmak üzere çözeceğiz. Bakalım dört tane sorumuz nasılmış? Eee... Tabii anlatırken de soruları çözerken de aynı zamanda konu anlatımlarına da yer vereceğiz kısmen. E o zaman hemen yirmi beşte ne yapalım? Çözümlere koyulalım. yirmi beş. Aşağıdakilerden hangisi para politikasının yönetiminde kullanılan araçlar arasında yer almamaktadır? Arkadaşlar para politikasını Merkez Bankası yapar. T C M B, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve para politikasının amaçları vardır. Örnek verelim. Ekonomik büyüme, E, tam istihdamı sağlama. Mesela bunlar kitabi amaçlar arasında yer alır. İşte e, fiyat istikrarını sağlama, finansal istikrarı sağlama, döviz piyasasında istikrarı sağlama gibi ve o amaçları sağlamak için de araçları vardır. Ve para politikasının araçlarını hemen şöyle yazacak olursak, para politikasının araçları yazacak olursak üç tanedir. bir, iki, üç. Peki bunlar nedir? İşte e, zorunlu rezerv politikası, değil mi? Oranlarla. Reskont politikası ve açık piyasa işlemleri, A P I. Tahvil alıp tahvil satması olarak e, geçer. Bunlar geleneksel araçlardır bu arada. Geleneksel, yaygın olarak yapılan, yani conventional olarak geçiyor. Bir de iki bin sekiz mortgage krizinden sonra finansal piyasalarda da istikrar sağlamak hedef e, gözetildi ve bu yüzden araçlar biraz değişti. Bunlara var olan, bunlara var olarak bir de birkaç tane daha e, para politikası aracı eklendi. Onları da geleneksel, geleneksel olmayan, yani unconventional, ondan sonra para politikası, monetary e, policy olarak geçmekte. Peki nedir onlar? Onları sayacak olursak bir, rezerv opsiyon mekanizması, R O M. iki, faiz koridoru. Yani Merkez Bankası'nın borç alma ve borç verme arasında kalan kısım ki o aralıkta da politika faizi, bir hafta vadeli repo faiz oranı belirlenmekte. üç. Quantitative easing, yani parasal genişleme, yani merkez bankaların bilançolarını genişleme gibi böyle e, birden fazla araç da eklendi. Bunlarla beraber geleneksel olmayan e, para politikası araçlarının olduğunu söyleyebiliriz. Peki e, hemen bakalım isterseniz neler var? Bir kere açık piyasa işlemleri var. Siliyorum. E, yer almayanı soruyor arkadaşlar burada. Zorunlu rezerv politikası var. Değil mi? Zorunlu rezerv oranı zaten ters çalışıyordu. Şöyleydi. bir bölü kaydi para yaratmanın ondan sonra e, en büyük etmenlerinden bir tanesiydi. Eğer zorunlu rezerv oranı düşerse kesinti Merkez Bankası'nın az olacağı için bankalar daha fazla kaydi para yaratabiliyordu. Çünkü zorunlu rezerv oranının düşmesi kaydi para çarpanını arttırıyordu. Öyle değil mi? Disponibilite ise e, Türkiye'de kaldırıldı. iki bin beş iki bin altı yıllarda kaldırıldı. Bankaların kasalarını tutmak zorunda oldukları nakit e, olarak adlandırılmaktaydı. Bu da bir para politikası aracıydı. İkna telkin yolu da biliyorsunuz ekonomilerde bekleyişlerin önemi çok fazla. Ee, mesela Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalar, beklentiler e, piyasalara yön vermektedir. Bu da bir para politikası aracı olarak geçmektedir. Her ne kadar yoğun kullanılan araçlar arasında üçü bulunsa da yani bunların da arkadaşlar şu B ve E'nin de payı vardır. Mesela bunlar arasında en yoğun kullanılan A P I'dir. En esnek para politikası aracı. Kolaylıkla tersine çevrilebilir. Ama dezavantajı var. Etkisi bölgeseldir diye de derste anlattık. Ancak sterilizasyon bir para politikası aracı değil. Neden diyecek olursanız, çünkü arkadaşlar e, sterilizasyon bir e, iktisadi kavram. Mesela sterilizasyon neydi bahsedeyim? E, şöyle bahsedecek olursak, mesela kur yükseliyor. Mesela örnek vereyim, yirmi beş, otuz esnek kurdasınız. otuz beş, kırk. Merkez Bankası çok yukarı gitmesin, istikrarsızlık daha da artmasın diye müdahale ediyor. Ne yapacak? Piyasaya dolar sürecek, karşılığında T L çekecek. Tamam, bu kuru düşürür nispeten. Ancak kurdaki istikrarı sağlamak için Türk lirasını piyasadan çektin. Çok tehlikeli. Peki Türk lirasını piyasadan çekersen ne olur? Para arzı azalır. Faizler yükselir. Yatırımlar azalır. Tüketim azalır. Toplam harcama azalır. Gelir, ekonomik büyüme düşer. İşte buradaki bu olumsuz hareketin olmaması için mikroplardan arındırıyorum. Ne yapacağım peki Merkez Bankası olarak? Açık piyasa işlemlerini kullanacağım. Çektiğim T L kadarlık olan tutarı yerine koyacağım. Karşılığında tahvil alacağım. Yani A P I'de Merkez Bankası tahvil alacak karşılıklı işlem için. Çektiği tutar kadar, döviz kurunda istikrar sağlamak için çektiği tutar kadar T L'yi de sürecek.
Ve bunlar tamamen ortadan ne yapacak arkadaşlar? Kalkacak ve ekonomi istikrarını sürdürecek. Yani döviz kurundaki yaşanan dengesizliklerin açık piyasa işlemleriyle e, telafi edilmesi olarak bilinmekte. Peki yirmi altı. Tobin'in Q teoremi temel alındığında Merkez Bankası açık piyasada satım işlemi yapıyorsa Q değerinin değişimi ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Arkadaşlar Tobin'in Q teorisi gelişmekte olan ülkeler için değil de gelişmiş olan ülkeler için geçerlidir. Ve Tobin der ki gelişmiş olan ülkelerde finansal sektörün ekonomi içerisindeki payı derindir. Bu yüzden faizlerle yatırım arasındaki ilişki kopuktur. Bu yüzden de yatırımlar Q değerine bağlı değişim gösterir. Peki Q nedir? Q arkadaşlar bir indistir, bir formül, bir değer. Firmanın borsa değeri ya da piyasa değeri aşağıda sermaye malının maliyeti yazılır. Ve bu oranlamadan da Q değeri ortaya çıkar. Ve Q değeri de şöyle çalışma söz konusudur. Q arttıkça yatırımlar artar. Azaldıkça azalır. Çünkü Q değerinin yükselmesi demek firmanın borsa değerinin maliyetlerin üzerinde büyümesi demektir. Pay, paydadan daha fazla büyüyorsa Q artıyordur. Ve Q'yu bire göre değerlendiririz. Birden büyükse yatırım yap. Yatırım yapılır. bire eşitse yenileme yatırımı yapılır. Birden küçükse de yatırım yapılmaz. Yapma. Ama bazı öğrenciler şöyle diyor. Q birden küçük hocam kapat git. Böyle bir şey yok. Kapatıp gitmek için maliyetsel bilgilere ihtiyaç vardır. Soruda maliyetle ilgili bir bilgi yok. Yani ezberden ondan sonra uçmayalım. Yani burada firma yeni bir yere şirket açacak konumda değil. Bu kapatacağı anlamına gelir mi? Yine şirket olduğu yerden de para kazanıyor. Peki şimdi soruya gelelim. Değiştireyim kalemi. Merkez Bankası açık piyasada satım işlemi yapıyorsa. Peki M B A P I yapıyormuş ama satım. Alım da satım da yapan kim? Merkez Bankası. Ne alıyor ne satıyor? Tahvil. Peki satıyorsa tahvil. Bizlere tahvil verdi kağıt parçası. Bizden ne aldı? O zaman para arzı azaldı. Çünkü piyasadan parayı çekti. Daraltıcı para politikası bak bu. Yazıyorum. Daraltıcı, daraltıcı para politikası. Peki M S'yi çektiği için o zaman arkadaşlar piyasada para yoksa insanlar para bulamadığı için firmanın o senetlerini alamaz. Yani hisse senedine, hisse senedine talep düşer.
Peki hisse senedi talep düşerse ne olur? Firmanın borsa değeri düşer. Peki firmanın borsa değeri düşerse Q değeri ne olur? Düşer. Düşünün şimdi. Ee, mesela Covid döneminde çok para basıldı. Öyle değil mi? Peki basılan parayla insanlar ne yaptı? Mesela borsa uçtu gitti. Bunun nedeni nedir? O zamanlar piyasada çok fazla para vardı çünkü. O paranın kaçacağı yerler e, araştırılıyordu. İlk önce işte e, ev piyasası coştu gitti. Ev piyasası doygunluğa ulaştı. Borsaya kaçtı para. Yani o parada nereye doğru akacağı. Ucuz olan neresiyse oraya akar zaten para da. Dolayısıyla sen para politikası olarak borsanın da kaderini belirlemektesin. Ve para miktarının e, azalış göstermesi sorudaki gibi milletin para kıtlığına düşmesi hisse senedine olan talebinde azalması anlamına gelir. E, kimse hisse senedi almıyorsa o şirket değerlenmez. Ve Q değeri düşer. Ha, ilerleyip Q değeri düşerse yatırım yapılmaz. Yatırım yapılmazsa gelir azalır. Yani ekonomik sonuçları da vardır bu işin demeye çalışıyor Tobin. James Tobin. Peki bize sadece Q'nun değerinin değişimiyle ilgili soru sorulmuş. Zaten bulduk. Q değeri azalır. Buradan doğru cevabımızın arkadaşlar C olduğunu söyleyebiliriz. yirmi altı C. yirmi yedi. Aşağıdakilerde hangisi Cambridge yaklaşımının tanımlanması açısından doğrudur? Bir para sorusu. yirmi yedinci soru. Peki ee, şimdi Cambridge'den önce klasiklerin miktar teorisine dönmek lazım. Klasiklerin miktar teorisi arkadaşlar nedir? Mavi pay. Yani M çarpı V eşittir P çarpı Y. Yani M para arzı, V dolaşım hızı, bir T L'nin ortalama olarak el değiştirme hızı, P fiyatlar genel seviyesi, Y de reel gelir diye anlatmıştık. Hatta şuraya P çarpı Y kısmına, şöyle üstte yer yok ama yazalım. Şu kısma ne diyorlar? Reelle fiyatı çarparsan nominal G S M H bile diyebilirsin. Ya da nominal gayri safi yurt içi hasıla bile diyebilirsin. Fark etmez. Peki e, burada ne anlatmaya çalışmış aslında e, klasikler? Demişler ki ekonomi tam istihdamdaysa dolaşım hızı da bize göre sabit. Para arzı ne kadar artarsa fiyatlar o kadar artar. Tabii klasiklere göre para sadece işlem amaçlı olduğunu da unutmamak lazım. Ardından e, Cambridge'li iktisatçılar, İngiliz ekolü değişiklik yapıyor arkadaşlar denklemde. Ne yapıyor biliyor musunuz? Aynı denklemde şunu yapıyor. M eşittir diyor, V'yi karşıya atıyor.
bir bölü V çarpı P çarpı Y yapıyor. Ve bunu da ez cümle, son cümlede, son tahlilde şöyle yapıyorlar. K çarpı P çarpı Y olarak yazıyorlar. İşte bu Cambridge yorumu. Ve K olarak adlandırılan şey bir bölü V. Yani K aslında dolaşım hızının tersine eşit oluyor. Marshall'ın K'sı olarak adlandırılıyor bu arada K arkadaşlar. Peki burada ne adlandırılıyor? Yukarıdaki denklemde, klasiklere göre yapılan denklemde para sadece işlem amaçlıyken burada artık K ile beraber şöyle yazayım, bir bölü V, paranın değer saklama aracı olma hüviyetini de kazandığını görüyoruz. Yani dolaşım hızı azalırsa K artar. Yani piyasada dolaşmıyorsa insanlar servet olarak tutar. Değer saklama aracı olarak tutar. Ama V artarsa, piyasada harcarlarsa K düşer. Çünkü insanlar onu değer saklama aracı olarak tutamaz. Yani Cambridge yaklaşımı paranın işlem aynı zamanda değer saklama araçlı, değer saklama araçlı olduğunu vurgular ve Cambridge bu haliyle bir para talebi yorumunu e, üstlenmiştir. Para talebi cinsinden Fisher'in o hani miktar teorisi e, yorumu var. Hatta Keynes çok teşekkür eder Cambridge'lere. Keynes'in hani para talebi nelere bağlıydı? İşlev amaçlı, ihtiyat amaçlı, spekülasyon amaçlı. Buradan etkilendiğini söyler. Özellikle Cambridge iktisatçıların bu denklemi, K P Y denklemi e, ufuk açıcı olmuştur der. Buradan ben işte insanların hangi amaçlarla para tuttuklarını anladım der. Etkilenmiş yani. Onu da dile getirmiş. Peki e, bu arada Keynes'in yaklaşımının ismi Cambridge değil. Keynes'in para talebi teorisi likidite tercihi yaklaşımı. Likidite tercihi. Yani insanlar hangi amaçlardan ötürü likit yani parayı tercih ederler. Evet, bakalım şimdi doğrudur diyor. Gerçi cevapları verdik. Hani bundan sonrası zaten kolay. Para tabanının para arzı üzerindeki etkilerini gösterir. Ne alakası var? Bu bir kere para çarpanı ile alakalı bir şey. Sabit parasal büyüme kuralı ilgilidir. Sabit parasal büyüme kuralı Milton Friedman'a aittir. Friedman'a soruyorlar para arzını ne kadar arttıralım? Ekonomik büyüme ne kadarsa o kadar arttıralım diyor. Bununla alakası yok. Miktar teorisinin para talebi olarak yorumlanmasını içerir. Parasal hedefleme stratejisindeki alternatif yolları ifade eder. Alakası bile yok. Parasal geçiş mekanizmasının açıklanmasına kullanılır. Alakası bile yok. Parasal geçiş mekanizması bu arada aktarım mekanizmasıdır. Mesela örnek. Para arzı artarsa para bollaşır. Paranın fiyatı olan faiz düşer. Bu yatırımları arttırır. Yatırımların artması demek toplam harcamanın artması demektir. Gelir artar.
Bu yorumdur. Geçiş mekanizması, aktarım mekanizması. Onunla ilgili bir mekanizma var mı soruda? Bulunmuyor. Ve yirmi sekiz. Bir ekonomide para politikası, maliye politikasının yarattığı sorunları karşılamak üzere kullanılıyorsa bu kavram aşağıdakilerden hangisiyle tam olarak uyumludur? Arkadaşlar ee, hemen uzatmayayım, direkt söyleyeyim. E, maliye politikasının açıklarını, mesela örnek seçimden dolayı genişletici maliye politikası yaptınız. Ve G kamu harcaması topladığınız vergilerden büyük. Artık yeni vergi de çıkartamıyorsunuz. Millete çünkü boğazına binmişsiniz. O zaman tek yol kalıyor. Bütçe açığının, bu oluşan bütçe açığının, bütçe açığının finanse edeceksiniz. Neyle peki? Bütçe açığını para basarak finanse edeceksiniz. Peki bütçe açığının para basarak finanse edilmesine yol açar biliyorsunuz. Enflasyonisttir sonucu. Aynı zamanda bütçe açığının para basarak finansmanı e, şöyle geçiyor kitaplarda. Bütçenin monetizasyonu, yani mone, money'den geliyor zaten. Yani bütçenin parasallaştırılması. Para basarak kapattın çünkü. Bu aynı zamanda e, aktif maliye, e, pasif ma- e, para politikası da anlamına gelir. Hatta şöyle geçiyor kitaplarda, makalelerde. A F aktif fiskal, e, pasif e, monetary, A F P M, uyumcu para politikası diye de geçer aynı zamanda. Uyumcu. Uyumcu. Para politikası. Neye uyum gösteriyor para politikası? E bütçe açık vermiş, onu kapatmak için uyum gösteriyor. Tabii sonuçlar facia. Sonuçlardan bahsetmiyorum. Tekniklerden konuşuyorum. Peki bununla bunları arayacağız. Şimdi kaydi para olamaz. Niye? Kaydi para şu. Ticari bankaların kendisine yatırılan e, vadesiz mevduatların bir kısmını ayırdıktan sonra onu karşı tarafa kredi olarak dağıtmaları, vermeleri. Baz para parasal tabandır. Hatta B ya da H'la gösterilir. C artı R toplamı eşittir. Yani dolaşımda nakit artı rezervler, ki bu rezervler zorunlu rezervler, serbest rezervler. Endojen para post Keynesyenlere ait bir kavramdır. Sadece e, Merkez Bankası belirlemez. Aynı zamanda ticari bankaların ve halkın da para yaratılması e, hususunda etkilerin olduğundan bahsedilir. Bu yüzden de para arz eğrisi pozitif çizilir.
Temsili para ise yüzde yüz karşılığı olan paradır. Bu yüzden altın karşılığı olduğu için ya da başka bir maden karşılığı olduğu için buna temsili para adını veriyoruz. Geriye sadece ne kalıyor bakın. Yani bu yirmi sekizi karşılayan e, cevaplar açısından konuşmak gerekirse B şıkkı kalıyor. Helikopter para. Yani şöyle e, maliye politikasının para basılarak karşılanması e, sanki e, helikopterle halkın üzerine para atılmasıyla eşdeğerdir diye e, yorumlamaktan kaynaklanır. Bu yüzden de buna helikopter para derler. Helikopter para kime aittir onu da söyleyeyim. Tabii ki de şaşırmadınız. Friedman'a aittir. Çünkü parasalcılığın kitabını yazan bilim adamıdır Milton Friedman arkadaşlar. Demek ki bu sorunun cevabının da B olduğunu dile getirebiliriz. Helikopter para. Evet, dört sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.